Hem ikiniz de birbirinize çok yakışıyorsunuz ha.
Sorma sorma, manken manken. Yani şöyle söyleyeyim sana baba. Şimdi Ayla çıksa gelse dese ki Murat gel evlenelim. Yani bir saniye bile düşünmem. Hiç gözümü bile kırpmam. Laps çakarım imzaya.
Ay Murat, inanamıyorum. Ya, hoş geldiniz.
Aa, hoş geldiniz beyler. Erkencisiniz.
Vallahi bugün bayağı iyi satış yaptık. Ama sonra ne olduysa birdenbire böyle bıçakla kesilmiş gibi müşteri kalmadı. Biz de toparlanıp geldik işte.
İyi yapmışsınız canım.
Çok iyi yapmışsınız. Çok iyi. Ben de size zeytinyağlı yaprak sarması getirmiştim. İyi denk geldi.
Ne diyorsun sen kızım ya?
Ay, hem de kendi ellerimle yaptım.
Oo, o zaman bambaşkadır. <laughs>
Seversin değil mi Murat?
Sever tabii canım, sevmez değil mi lan? Armut. <laughs>